Sevgili arkadaşlar, merhabalar hepinize tekrardan. Ee, çok uzun zaman oldu yine ama inanın e, bu videoyu açacak zamanı bulmam bile çok zor. Ee, bir insan gibi değil, üç insan gibi yaşıyorum. Ee, çok inanılmaz yoğun geçiyor günlerim. Ee, dolayısıyla e, anca vakit bulabildim tekrardan e, bu videoyu çekebilmek için. Ee, dedik ki bir insana ne kadar uzun bir ilaç tedavisi uygularsak e, onun depresyona olan ilgisi de tepkisi de o kadar artıyor. Yani hastaya ileriki yaşamında tekrar tekrar e, depresyona girmesine neden olan bir ilaç reçete edilmiş oluyor. Depresyon teşhisi e, konan bir hastaya ilaç tedavisi uygulandığında sadece onun tekrar ve e, daha ağır bir depresyona girme riskini arttırmakla kalmıyoruz. Veriler hastanın bir gün bipolar bozukluk ya da daha ciddi psikiyatrik sorunlarla karşı karşıya e, kalma riskinin olduğunu söylüyor. Bu defada e, daha ağır ilaçlardan oluşan bir kokteyl veriliyor demiştik. Tabii bunlar laf safsatası değil. Bunlar yarım asırlık bir literatür taranarak yapılmış olan e, veriler, elde edilmiş veriler. Kısa vadede işe yararmış gibi gözüken ilaçlar, e, ilaç tedavileri uzun vadede ne kadar e, kötü sonuçlar doğuruyor. Bu dipsiz bir kuyu misali. İşte bu kısır döngü içerisinde giderek daha da ağırlaşan semptomlar e, hayatı çok etkiliyor ama hayat da bu şekilde akıp gidiyor. Sadece birazcık mutsuzluk ve karamsarlıktan şikayeti olan insanlar verilen ilaçlar nedeniyle yıllar içerisinde ciddi ruhsal e, rahatsızlıklara yakalanıyorlar. İntihar oranları artıyor, bipolar hastası oluyorlar, antidepresan tedavileri e, sadece ilaç firmalarının para kazanmasına yol açıyor. E, hastalara hiçbir faydası yok. Peki o zaman e, neden veriliyor bu antidepresanlar leblebi gibi? Buraya bir dipnot düşmek istiyorum. Antidepresan ilaçlar daha önce de belirtildiği gibi e, yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları, kemik erimesi, daha e, nice sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Karanlık, dipsiz bir kuyu gördüğünüz gibi. Üstelik gittikçe de derinleşen bir kuyu. Türkiye'deki tablo nasıl? Türkiye'de e, daha önceki iki bin üç yılında e, yapılan istatistiklere göre on dört bin üç yüzlere yakın yaklaşık o kadar e, antidepresan ilaç yazılıyormuş. E, ama iki bin on iki yılına gelindiğinde, yani sadece dokuz yıl sonra otuz altı bin, otuz altı milyon, hatta bin demeyelim, sekiz yüz seksen bir bine, e, yani söylerken bile insan e, yamulabiliyor. E, bu kadar kutu, yani binlerce kutu antidepresan yazılmış. Yani e, iki bin üç yılından iki bin on iki yılına kadar bu sayı e, iki buçuk kat artmış. Şimdi ilaç endüstrisinin nasıl çalıştığına dair net bir fikrimiz olması açısından bir örnek vermek istiyorum. Sistem öyle pazarlama teknikleriyle işliyor ki bazen e, bir ilacı satabilmek için aslında hiç var olmayan bir hastalık yaratılabiliyor. Bunda da bir sakınca görülmüyor. E, dünyada en çok satan, en çok reçete edilen antidepresan olarak e, bir ilaç var, ismini vermeyeyim. E, bu ilaç şirketi e, iki bin bir yılında ilacın tedavi edeceği yeni bir hastalık olduğunu öne sürdü. E, bu ilacın e, P D D hastalığı, yani premenstrual e, dysphoric disorder sorununa birebir olduğunu söyledi. P D D ne biliyor muyuz? Yani biz e, bugün P M S olarak bilinen, yani adet öncesi sendromu için havalı bir isim. Amaç ne? Kadının her ay yaşadığı ve son derece normal olan bu durumu bir hastalık gibi lanse edip tedavi için gerekli olan e, ilaçları satabilmek tabii ki. Tabii aynı kimyasal maddeyi Prozac e, diye satmak yerine e, başka bir isim verip yeni bir ilaç algısı yarattıklarını da belirtmekte fayda var tabii ki. Şimdi doktorumuz bize bir ilaç reçete etti diyelim. Öncelikle doktorumuza güveniyoruz tabii ki. Dahası ilacı yapan şirkete ve onu denetleyen kurumlara da güveniyoruz. Maalesef sistem hiç de bizim düşündüğümüz gibi işlemiyor. İlacı yapan şirketin amacı para kazanmak. Denetleyen kurumlar yetersiz ve genelde doktorumuz da ilaç zaten e, hani ruhsat almış, o zaman zararlı değildir diye düşünüp daha fazla e, sorgulamadan e, ilacı reçete ediyor. Hayatta her zaman iyimserlik ve güven duygularını e, hepimiz el üstünde tutmuşuzdur. Ancak söz konusu tıp ve sağlığımızı korumak olduğunda bu erdemli duyguları bir kenara bırakmak gerekiyor. E, tabii ki bunu tavsiye ediyoruz. Hmm, İlaç endüstrisiyle ilgili en önemli sorunlardan biri bir ilacın yan etkilerinin tamamen anlaşılması için e, aradan seneler geçmesi gerekiyor. İlaç belli bir sayıda insan üzerinde e, deneniyor, denendikten sonra piyasaya çıkarılıyor ve yan etkileri böylece anlaşılıyor. Yani bir ilacın insan vücudu üzerinde ne yaptığını tam olarak anlaşılması için on binlerce insanın üzerinde bu ilacın denenmesi gerekiyor. E, dahası e, kimyasal tıbbın tarihi zaten karanlık sayfalarla dolu. Burada yazar birkaç tane örnek vermiş. bin dokuz yüz seksen yılında piyasaya sürülen ve e, romatizma ağrıları için kullanılan bir ilaç. Adını vermiyorum. İlaçların adını vermeyeyim. E, çünkü bunlar daha sonra e, bana geri dönebilir. O yüzden ilaçların adlarını vermiyorum.
E, bu ilaç Amerika'da elli kişinin ölümüne yol açıyor. Sonra da piyasadan kaldırıyor. Bu arada ilaç şirketinin Amerika dışında e, bu ilaçla ilişkilendirilen yüzlerce ölüm vakasını da e, vakasını da gizlediği düşünülüyor. Yine bir başka zayıflama ilacı, e, yine adı yok ama e, ben adlarını okuduğumda gerçekten çok şaşırdım. Çünkü bugün bunlar piyasada kullanılan ilaçlar. E, kalp kapakçığı ve akciğer hasarına neden olduğu için bunlar piyasadan çekilmiş. Yurt dışından bahsediyoruz tabii. Bir kalp ilacı var. Onun da e, tehlikeli bir kalp aritmisine neden olduğu ve binlerce kişinin ölümüne neden olduğu düşünülerek piyasadan çekiliyor. E, yine kolesterol ilacı olarak bildiğimiz e, ciddi yan etkilerinin yanında hafıza kaybı, e, bunama olan, e, hatta geçici hafıza kaybına uğratan bir ilaç. E, buna benzer binlerce vaka var. Rapor edilmesine rağmen e, hala bunlar al, kolesterol tedavisinde e, altın standart olarak kabul ediliyorlar e, ve kullanılıyorlar. Yine diyabet ilacı e, yüzde kırk üç kalp riskini arttırdığı ortaya konulmuş. Yine olayın arkasında skandal olan ne biliyor musunuz? F D A'nın ilaçla ilgili olan e, bu riski yedi senedir bildiği ve yedi senedir e, bunu ortaya çıkarmıyor. Hatta e, daha da anlaşılmaz olan ilacın piyasada su gibi satılması. E, bunun e, Avrupa'da yasaklanan ilaçlar biliyorsunuz Türkiye'de hala reçete ediliyor. Bu ve bunun gibi yüzlerce örnek var. Bu yüzden de sağlığımızı koruyabilmek için ilaçlara şüpheyle yaklaşmamız gerekiyor. Özellikle de seneler boyu kullanmamız gereken ilaçlara. Şimdi e, yazar diyor ki ben mutluluğun ancak e, sağlıkla mümkün olduğunu biliyorum. Eğer kendinize iyi bakar, vücudunuzu, beyninizi duy-, e, gerek duyduğu besinlerden mahrum bırakmazsanız yaşamın keyfini çıkarabilir ve sahip olduklarınızın kıymetini bilirsiniz. Aksi halde hayatınızın her dakikası koyu, kasvetli bir sis gölgesinin içinde kalır ve depresyon asla e, kaçınılmaz olur. Ben de diyorum ki diyor, doğru beslenmeyle, fitoterapinin gücüyle yaşamdan keyif almak mümkün. Hem de ilaç endüstrisinin tuzaklarına düşmeden, mayın tarlalarında yürümeden. Hipokrat ilacınız, besininiz, besininiz ilacınız olsun demiş. E biz de Hipokrat'ı dinleyeceğiz demektir.
Şimdi fıtratıyla oynanmamış, aslında uzaklaşmamış gıdalar ilaç tabii ki. Yediklerimiz bizi ya daha mutlu ya daha zeki ya da tam tersi daha mutsuz, daha aptal ya da yapabiliyor. Ne yediğimize dikkat edeceğiz. üç sene kadar önce on beş sene boyunca tedavi görmüş olan bir hasta gelmiş kliniğe ve neredeyse piyasada mevcut bulunan bütün ilaçları sırasıyla kullanmış bu hasta. E, tüm bu ilaçlara rağmen de şikayetleri bir türlü geçmemiş. Sürekli mutsuz, isteksiz, yorgun olmaktan şikayetçiymiş ve tüm şikayetleri de muayene bulguları e, on doktorunu tiroid bozukluğuna yönlendirmiş. Daha sonra kan tahlili sonucu hastada hipotiroid olduğu ortaya çıkmış. on beş sene boyunca sayfalar dolusu antidepresan yazan doktorların hiçbirisi de hastanın tiroid hormonlarına bakmayı akıl edememiş. Aslında hipotiroidin belirtileri olan yorgunluk, halsizlik, isteksizlik halini hemen depresyona bağlamışlar ve kolayca antidepresan ilaçlarını vermişler. Bu ilaçları kullanan hasta daha çok kilo almış, şikayetlerin hiçbirisi düzelmemiş, başlangıçtan daha da kötü hale gelmiş. Bütüncül e, bir yaklaşım sergilemezseniz yorgunum diyen bir hastaya hemen antidepresan yazılıyor. E, aslında bir tiroid tahlili yaptırmak çok mu zor? Tiroid bozukluklarının depresyona neden olduğu, hatta e, en önemli belirtilerinden birinin de depresyon olduğunu herkes artık biliyor. Bunu çocuklar bile biliyor. Üstelik bu öyle yeni bir bilgi falan değil. Senelerdir tıp fakültelerinde okutulan bütün ders kitaplarında bu var. Yani tüm doktorlar bunu biliyor. Ama tenezzül edip de bir test yaptırmak yerine e, maalesef hastayı ilaçlara mahkum etmeyi uygun gören insanlar var. Ee, bütüncül bir yaklaşım sergilemek, yani hastaya doğru tedavi uygulamak e, neredeyse imkansız. Bugün tıp bilimiyle ilgili en önemli sorunlardan biri de bu. Hastayı bir bütün olarak değil, parçalar halinde algılıyor. Vücudun her bölümü, her organı için bir uzmanlık var. Başvurduğumuz e, bir doktorun uzmanlığı bütünün ne kadar küçük bir parçasını kapsıyorsa e, ondan daha düzgün bir teşhis alma olasılığımız da o kadar daralıyor. E, bu ne demek biliyor musunuz? Yani eğer göğsümüzde bir ağrı varsa ve biz bir kardiyolo, kardiyolo, e, kardiyoloğa gidiyorsak e, kalp kapakçığımızda bir problem olduğu teşhisini koyarak bizi muayenehaneden çıkartıyor. Eğer aynı göğüs ağrısıyla bir gastroloğa gidiyorsak orada da reflü veya e, işte E, mide problemi olduğunu söylüyor. Bir ortopediste başvurursak e, kaburga eklemimizde enflamasyon, yani nöroloğun kapısını çalarsak da göğüs kafesimizde bir sinir sıkışması olduğunu söylüyor. Eğer bir psikoloğa gidersek de bu sefer de sorun <laughs> tamamen kafanda diyorlar. E, ve bir depresyon ilacı ile bizi gönderiyorlar. Bir laf var, eğer sahip olduğumuz tek alet çekiç ise her şey bize çivi gibi görülür. İşte aynen o misal. Doktorlar da uzmanlıkları neyse semptomlarını da o bilgi çerçevesinde algılayacaklar tabii ki doğal olarak. Eğer bir bütün olarak ele alınmazsa göğsümüzdeki ağrı için yanlış bir tedavi görmemiz kesinlikle olası. Başka bir nedenle başvuran bir başka hasta kırk yaşlarında, iyi eğitimli, medya sektöründe yönetici olarak çalışıyor. Görünürde hiçbir problemi olmayan bu kadın hasta. Kendisini bildi bileli hep mutsuz olduğunu söylüyor. on beş sene içerisinde dört beş farklı psikiyatriye gittiğini ve her psikiyatrinin en az üç dört ilaç denediğini söylüyor. Bu ilaç yüzünden de ayda yaklaşık on kilo almış, böyle hissiz, umursamaz, şişman bir kadına dönüşmüş. Başka bir ilaç e, vererek onu e, zombiye çevirmişler ve uyuşturmuşlar. E, toplantılarda e, başını zor kaldırdığını söylüyor. E, peki e, gittiği doktorların aklına hiç mi gelmedi acaba nasıl besleniyorsun, sağlık sorunun nasıl? Yani e, beslenmenin e, ne kadar etkili olduğu üzerinde durmak gerekiyor burada. Bu hasta yazarımızın karşısına geldiğinde çocukluğundan beri çok kötü beslendiğini anlatmış ve senelerdir doğru düzgün hiç sebze yemediğini, yeterince protein almadığını, yağ tüketmediğini söylemiş. Bol bol light adı verilen krakerler, yağsız peynirlerle beslenmiş. Sezeryanla doğmuş zaten ve sezeryanla doğduğu için de daha yaşama başlarken faydalı bakterilerden mahrum kalmış. Çünkü sezeryanla doğan çocuklar biliyorsunuz küveze konduğu için mikroplardan uzak kalıyor. Oysa doğduğumuz andan itibaren bizim almamız gereken faydalı bakteriler var. Bu faydalı bakterilerden sezeryanla doğan çocuklar mahrum kalıyorlar maalesef. O yüzden de sık sık uçuk problemi yaşarlar, hep halsiz hissederler, her zaman zor odaklanan kişilerdir bu kişiler. Bugün uçuğun e, vücudun bağışıklık sisteminin verdiği bir alarm olduğunu bir çocuk bile biliyor. Susuz kalmak bile depresyona girmek için başlı başına bir neden.
Ee, o hastaya uygulanan tedavi sonucunda hastalık sadece iyileşmekle kalmamış, yaşamaktan keyif alan bir insan haline dönmüş bu kadın. Ee, yani doğru beslenmeyle vücuttaki bütün eksik olan vitaminler, e, probiyotikler yerine konmuş ve ruhsal sağlığına da kavuşmuş. Hiçbir antidepresan kullanmamış. Sadece beslenmesi düzenlenmiş ve e, vitaminlerle desteklenmiş. Peki e, vücut kimyasını bozacak olan, kötü beslenen e, kişiye e, verilen ilaç, bunu yapan doktor bunu hiç mi fark etmedi acaba diyorsun diye düşünmeden geçemiyorum. Leblebi gibi ilaç yazmayı biliyor herkes ama gözle görünen çözümü görmemeyi, kör olmayı tercih ediyorlar. Kimyasal tıp neferleri basit çözümlerden haz etmiyor. Çünkü hastalara beslenmeyi öğretmek e, ilaç sektörüne para getirmiyor. Bu tek kelimeyle vicdansızlık. E, Platon'un bir lafı var. Ruhsal hastalıklar için farklı, fiziksel hastalıklar için farklı doktorlar var. Hastalıkların tedavisinde düşülen en büyük yanılgı budur. Ruh ve vücut ayrılamaz. Benim e, güvendiğim bir tane arkadaşım var, bir doktor arkadaşım var. Onun dışında zaten doktora gitmemeyi tercih ediyorum. Onun ver, o da zaten e, ilaca yönelmiyor. Yani e, bana o kadar güzel anlatıyor ki rahatsızlıkları. E, ben onun söylediklerini uygulayınca zaten doktora gitme ihtiyacı hissetmiyorum. Şimdi modern tıp diyen e, kimyasal tıp ekolü Platon'un binlerce yıl önce söylediklerinin bugün yanına bile yaklaşılmıyor. Ne demişti? Ruhsal hastalıklar için farklı, fiziksel hastalıklar için farklı doktorlar var. Hastalık tedavisinde düşülen en büyük yanılgı budur. Ruh ve vücut asla birbirinden ayrılmaz. Platon bunu yıllar önce söylemiş. Şimdi e, yine yazarın e, tanıdığı birinin başına gelmiş bir e, olaydan bahsedeceğim. E, ilaçların böyle nasıl gelişi güzel ve gereksiz yere reçete edildiğini çok iyi anlatan bir olay bu. otuzlu yaşların ortalarında genç bir adamdan bahsediyor. Doktorunun e, doktoruna evlenmek üzere olduğunu ve yeni bir ülkeye taşınıp yeni bir işe gireceğini, bu yüzden de gergin olduğunu söylüyor. E, doktor da kendisine hafif bir antidepresan kullanmasını tavsiye ediyor. Neyse ki genç adam e, böylesi büyük değişikliklerde gergin olmanın ne kadar e, yani olabilecek bir şey olduğunu düşünerek ilaç kullanmayı reddediyor. Hayatta karşılaşılan her zorlukta antidepresan kullanmaya kalkarsak vay halimize. Bu önerinin bir doktordan gelmesi ise kesinlikle düşündürücü. Beyin kimyasının psikolojik durumu belirleyen en önemli faktör olduğunu düşünüyorlar. Ben de psikoloji eğitimime başladıktan sonra e, bu beyin kimyasını öğrenmeye başladım. Gerçekten bizim bütün hastalıklarımızın sebebi beynimizden kaynaklanıyor. E, zaten kimyasal tıp da beyin kimyası üzerinde çalışıyor. Bir kere beyni vücuttan ayırıp kendi başına ele almak mümkün değil. Vücut denen bir kompleksi böyle parçalara ayırarak incelemeye çalışırsak ölümcül bir hata yapılmış olur. İnsan organizması her etkinin bir tepkiye neden olduğunu ve tüm hücrelerin ve organların birbiriyle etkileşim halinde olduğu mucizevi bir sistem. Bu mükemmel sistemin işleyişi hakkında her gün yeni bulgular ortaya çıkıyor. Bağırsaktaki faydalı bakterilerin duygu durumumuz üzerinde etkili olduğunu gösteren araştırmaların sayısı her geçen gün artıyor. Hatta çoğu depresyon vakasında sorunun beyinde değil, bağırsaklarda olduğunu söylemek de yanlış bir cümle olmaz. Aslında bu yeni bir bilgi değil de giderek daha çok bilim insanı tarafından rağbet gören bir yaklaşım demek daha doğru buna. Antibiyotikler, şeker ve gluten zengini bir diyet yüzünden kaybettiğimiz dost bakteriler, yani probiyotikler, bağışıklık sisteminden metabolizmaya kadar birçok yaşamsal mekanizmayı doğrudan etkilemekle kalmıyor. Beynin mutluluk, endişe gibi duygularını kontrol eden bölümüne de sinyaller yolluyor. Yani eğer bağırsaklarımızda yeteri kadar bakteri taşıyorsak kendimizi daha sakin, daha odaklanmış, daha mutlu hissediyoruz. Bu da depresyon e, ve diğer psikolojik sorunlara karşı dirençli olmamız anlamına geliyor. E, mutsuzluk salgını nedir? Mutsuzluğun e, depresyona bir, yani bir salgına dönüşmesi hiç de şaşırtıcı bir olay değil. Gelişigüzel reçete edilen e, antibiyotikleri alalım mesela. Her bir antibiyotik tedavisi aldığımızda bağırsaklarımızda bulunan probiyotiklerin yüzde doksan beşi ölüyor. Üstüne bir de her gün içtiğimiz o kimyasallarla dolu e, gazlı içecekler, genetiği değiştirilmiş buğday mamulleri, e, gofreti, ıvır zıvırı da eklersek geri kalan yüzde beşte sizlere ömür. Yani bağırsak floramız o kadar mahvolmuş durumda ki son yirmi beş yılda antidepresan kullanımının yüzde dört yüz artması hiç de şaşırtıcı Değil. Tabii sorunu çözmek yerine bu sorunun üstünden büyük paralar kazanmak isteyen ilaç endüstrisinin iştahı da son derece e, anlaşılır. E, adamlar ticaret yapıyorlar nihayetinde. Sağlıkla ilgili neden bir kaygı taşısınlar ki? Hastalar onlar için sadece ticari bir pazar. Hasta iyileşmeyecek ki ömür boyu antidepresan kullansın ve endüstri para kazansın maalesef. Probiyotik kelimesi e, nedir? Yani bu probiyotikler bizim için çok önemli. Bunu öğrendik biraz önce. E, yaşam için olan anlamına geliyor. Latince'de, Latince bir kelime ve yaşam için olan anlamına geliyor. Antibiyotik ise Latince'de yaşam karşıtı anlamına geliyor. Antibiyotikleri herkes biliyor ama insanların çoğu probiyotiklerden bir haber. Bu yüzden vücudumuzda bizimle yaşayan e, yararlı bakterilerin önemini ve yokluklarında bizi ne gibi tehlikeler beklediğini biraz e, görelim bakalım neler var. Şimdi tüm vücudumuzda yüz trilyondan fazla faydalı bakteri yaşıyor. Düşünün bir kere kendi hücrelerimizde on kat daha fazla probiyotiğe ev sahipliği yapıyoruz. İnsan vücudu aslında farkındaysanız kendi başına bir ekosistem. Bağırsaklarda yaşayan mikroorganizmalar vücudun ağırlığından enerjisine ve beslenmesine kadar birçok yaşamsal mekanizmayı kontrol ediyor. Her insanın bağırsak florası kendine özgü ve temeli e, normal doğum esnasında atılıyor bu floranın. Yetişkin yaşlarda yenilen besinlerle de şekilleniyor. Şimdi bağışıklık sisteminin etkin bir şekilde çalışması için probiyotiğe ihtiyacımız var. Yani vücudumuzda ne kadar fazla faydalı bakteri varsa hastalıklara karşı da o kadar dirençli oluyoruz. Bunun e, en önemli nedeni bağışıklık sisteminin yüzde sekseninin bağırsaklarda yerleşmiş olması. E, bazı önemli e, vitaminler probiyotikler tarafından üretiliyor. K vitamini, H vitamini, vücudumuzdaki faydalı mikroplar, yani probiyotikler tarafından sentezleniyor bunlar. E, biz bunu bilmiyoruz tabii ki. Mutluluk hormonu adı verilen serotoninin yüzde doksan beşi yine bağırsaklarımızda bulunan e, bu probiyotikler tarafından üretiliyor. Bağırsaklar tedavi edilmeden depresyon asla tedavi edilemez. Probiyotikler alerjik hastalıkları da engelliyor. Bu hastalıkların arkasında değişen diyet, e, yani çok fazla diyet yapan insanlar var artık ve bu diyetlerle birlikte fazla e, hijyenik bir yaşam tarzı, evlere buzdolaplarının girmesiyle besinleri saklamak için fermentasyona ihtiyaç duyulmaması gibi nedenler yatıyor. Şimdi probiyotikler alerjileri önlemekle kalmıyor. Alerjik hastalıkların tedavisinde de kullanılıyor. E, probiyotik bakteriler Kanserden de koruyor. Kanser yapan maddelerin toksit etkilerini engelliyor. Kanserojenlerin vücuda girişini engelliyor. Kanserli hücrelerin intiharına neden oluyorlar. Probiyotiklerin kaybında sizi bekleyen hastalıklar, alerjiler, egzama, otizm, kanser, diyabet, di- e, dikkat eksikliği, hiperaktivite, e, çocuklarda öğrenme güçlüğü, mantar enfeksiyonları, e, otoimmünün, im, otoimmün yani e, bağışıklık sisteminin çökmesi gibi, artritler, osteo artrit, sedef hastalıkları, Hashimoto hastalığı, Behçet hastalığı, bakteriyel ve viral enfeksiyonlar, sayılacak daha pek çok şey. Bunların hepsinde probiyotik tedavisi yapılması şart. Ee, hücre biyoloğu e, Michael Gerson doksan sekiz yılında bir İkinci Beyin adlı bir kitap yayınlıyor ve bu kitaplarında otuz yıllık bir araştırmanın ışığında yazıyor bunu. Bağırsakların sadece sindirim mekanizmasının bir parçası olmadığını ve beyinle koordineli bir şekilde çalışan, adeta ikinci bir sistem gibi çalışan, ikinci bir beyin gibi çalışan bir sistem olduğunu söylüyor. E, ve e, tam anlamıyla devrimsel bir kitap yazmış adam. Savunulduğu fikirler devrim niteliğinde olsa da tabii kimyasal tıp bu fikirleri sevmiyor. E, sağlıklı bir bağırsak florasıyla depresyonda dahil olmak üzere birçok hastalığa dirençli nesiller yaratma fikri sektöre tabii ki para kazandırmıyor. Bu yüzden de kimyasal tıp bu tarz fikirlerle hiç ilgilenmiyor. Ama her zaman e, söylendiği gibi güneşi balçıkla sıvayamazsınız. Yani insan sağlığı için faydalı bir bilgi çığ gibi büyür gider. Öyle de oldu zaten. Kimyasal tıp ekolü duymamayı tercih etse de aklı ve zihni öğrenmeye, yeni bilgiye açık tıp insanları araştırmalara devam etti. Ve o günden bugüne bağırsak florası üstüne bildiklerimiz her gün kartar, e, artarak çoğalıyor ve adeta yepyeni e, heyecan verici, şifa dolu bir evren keşfeder gibiyiz. Evet, şimdi e, yine bugünlük bu kadar. Bundan sonraki bölümde e, mikrobiyom, yani bu e, yararlı bakterilerin e, hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Sizi seviyorum. İyi geceler diliyorum. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.